Altın rekor üstüne rekor kırdı. Çeyrek altın 8 bin liraya yaklaştı. Gümüş altının tahtına göz koydu. Düğün takısı olarak tercih edilmeye başlandı.
O da bir maden sonuçta, bakıldığı zaman altınla kıyasladığımızda daha çok hatta kazandırdığını görmekteyiz.
Amerika Merkez Bankası'nın faizde indirim sinyali altını hareketlendirdi. Hareket yukarı yönlüydü. Rekor kırıldı. Gram altın 4800 liraya yaklaştı.
Altın kaostan beslenen bir varlık. 22 Ağustos'tan bu yana artış gördüğümüz altında son hafta itibariyle %5'lik artışı da görerek şu anki en azından maksimum seviyesine vardığını görmekteyiz.
Bu hafta yatırım araçları içerisinde altın hızla yükselirken aynı şeyi borsa için söyleyemedik. Çünkü borsada sert düşüşler yaşandı.
Altın %5.14, %5'in üzerinde kazandırırken BIST 100 tarafında %4.80 civarında bir kayıp olduğu söz konusu.
Ancak bu kayıp uzmanlara göre alım fırsatı doğurdu.
Tabii ki iç piyasadaki bir ufak karışıklık, geçici karışıklık olabilir ve bunu borsaya olumsuz olarak etkilediğini görebiliriz. Burada alım fırsatı olarak görüp de değerlendiren insan sayısı da çok fazla.
Gümüş son dönemlerin en çok öne çıkan madeni oldu. Hatta o kadar çok öne çıktı ki düğünü derneği için altını alamayan takıyı gümüş bakmaya başladı.
Kuyumcularda artık gümüş takı soranların olduğunu duyduk. Hediye için gümüş takı olarak gümüş takıyı yapıp takı olarak götürmek diye düşünüyorlar. Gümüş çünkü daha çok altına ulaşamayan kişilerin ulaşmakta zorluk çeken insanların ulaşabildiği varlık durumunda.
Altındaki yükseliş düğünleri de etkiledi. Takılar gümüşe döndü.
Eskiden çeyreğe çeyrek altın deniliyordu. Şimdi baktığımız zaman piyasada çok enteresan bir şekilde çeyrek bey diye ananlar var. Şu an gümüşün de TL karşılığı 55 lira vardığını söylemekte fayda var.
Uzmanlar yatırımcılara sepet tavsiyesinde bulunuyor.
Dünyanın 7. harikası kesinlikle sepet yatırımıdır. Burada en önemli aslında olay sepet yatırımı ve düşenin dostu olmak, düşen varlıklarda ufak ufak eklemek diyebiliriz.